Cihana ışık saçan yüce bir irfan demek. Savaşta ve barışta dost düşman ayırmadan tutuşan gönüllere su veren umman demek.
Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, emniyet ve asayişin sağlanmasının en önemli devlet görevi olduğunu ifade ediyor. Jandarma Teşkilatımız kendi görev alanı içinde işte bu vazifeyi üstlenerek ülkesine ve milletine hizmet ediyor. Jandarma Teşkilatımızın astsubay ihtiyacını karşılayan Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrenci bölüğünün geçişini izlemektesiniz.
Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması, kahramanlar kahramanı, Yılmaz Türk Jandarması.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli yapı taşlarından birisi olan Sağlık Astsubay Meslek Yüksekokulu Öğrenci Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Çelikten bir kaledir Anadolu bağrında, and içer bu yuvada gençler vatan uğrunda. Yücelir öğretimde atasının yolunda, nöbeti almak için sancağının yanında. Gürledikçe sesimiz bağımsızlık uğrunda, izindeyiz hepimiz astsubaylık yolunda.
Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hemşirelik Yüksekokulu öğrenci bölüğünün tören geçişini izlemektesiniz.
Beldenizde daima gündüz müdür geceler? Gözleriniz hep böyle sağlığımı müjdeler. Tanıtamam sizleri karalasam bin destan. İnsanlığa lütfu.